Türkiye darbeler e, ülkesinden demokratik bir ülkeye geçiyor. Darbeler ülkesinden demokratik bir ülkeye geçiş sürecinde e, önümüzdeki en önemli e, merhale herhalde anayasa merhalesi. Anayasa e, çalışmaları konusunda Sayın Başbakan dört beş aylık suskunluktan sonra ilk kez geçen hafta çok önemli bir tespitte bulundu. Ve masadan kalkmayacağını, AK Parti'nin hiçbir şekilde masadan kalkmayacağını ve anayasa konusunda ısrarlı olduğunu ifade etti. Bu bence çok çok önemli bir e, konuydu. E, ben daha önce birkaç yerde de aynı e, görüşlerimi ortaya koymuştum. Bence bu konuda e, AK Parti'nin e, değişim rüzgarı devam ediyor. B D P de bence kendini statükocu partiler yanında tanımlamamalı ve mutlaka değişimden yana olan AK Parti ile birlikte hareket edip Kürt sorununu çözmeli. Kürt sorunu çözümü e, konusunda AK Parti ile B D P'nin birlikte üretebilecekleri çok şey var. Bu konuda geçen Çin dönüşünde Sayın Başbakanımızın müzakerelerin B D P ile yapılabileceğine dair açık e, beyanı da açık söylemek gerekirse bunu e, ortaya koyuyor. Yani bugün müzakere edilecek yer Anayasa Uzlaşma Komisyonu'dur. Uzlaşma Komisyonu'nda anayasa değişikliği sürecinde B D P'nin AK Parti ile birlikte masada oturmaya devam ediyor olması ülkenin en önemli sorunu olan Kürt sorunu çözümünü de getirecektir. Türk milletinin halk, haklarını e, temin eden, her türlü sorunun çözümüne dair e, bir e, imkan tanıyan bir anayasa bölgemizi de rahatlatacak ve bölgemizin yeniden zenginleşmesine sebep olacak. Hepimizin malumudur. E, yüzyılın, yirminci yüzyılın başlarında bölgenin en önemli ekonomik gücü olan Diyarbakır, bazı sanayi sektörlerinin öncüsü olan Diyarbakır, kuyumculuk, bakırcılık, ipekçilik gibi bazı sektörlerin öncüsü olan Diyarbakır, yirminci yüzyılın sonlarında fakirleşen, Türkiye sıralamasında ellinci altmışıncı sıralara düşen bir Diyarbakır'a dönüştü. Diyarbakır bunu hak etmiyor. Emin olun bin dokuz yüz yetmiş yedide sizin derneğinizin kurulduğu dönemlerde bile Diyarbakır çok çok daha ileri noktalardaydı. Diyarbakır şehir olarak, yaşanılabilirlik olarak Türkiye'nin en e, sevilen, takdir edilen, yaşanılması istenen şehirlerinden biriydi. Ama ne yazık ki e, şiddet olayları şehrin e, yapısını bozdu. Dileriz ve umarız ki bu önümüzdeki süreçte e, anayasa ile birlikte Kürt sorunu çözülmüş olur ve el birliğiyle güzel bir Diyarbakır'ı birlikte kucaklarız. Tabii sizin e, az önce ifade ettiğim gibi sizler Diyarbakır'ın sesi olarak, bölgenin sesi olarak bulunuyorsunuz. Sizin örgütünüz, yapınız, cemiyetiniz çok önemli.
Abi ekrandan çek.
En seçkin, en e, takdir edilebilecek ya, e, yapıda olan cemiyetinizde yeni bir seçim, o seçimin devamında da e, yeni bir yönetimle e, birlikte yol alıyorsunuz. Ben sizleri tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah muvaffak etsin diyorum.